Bunca gamı bunca derdi Mevla yalnız bana mı verdi Bunca gamı bunca derdi Mevla yalnız bana mı verdi Herkes muradına erdi Yine cananım gelmedi Herkes muradına erdi Yine cananım gelmedi Erisin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel ömrümün Erisin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel ömrümün varı Tagatim yok yürümeye gidip cananı görmeye Tagatim yok yürümeye Gidip cananı görmeye Can başladı çürümeye Yine cananın gelmedi Can başladı çürümeye Yine Gerisin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel ömrümün varı Erisin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel ömrümün varı Ali Baba çeker çile Felek vurdu bana sille Ali Baba çeker çile Felek vurdu bana sille Ömür geldi geçti bile Yine cananım gelmedi Ömür geldi geçti bile Eresin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel ömrümün varı Erisin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel ömrümün varı Erisin dağların karı Geçti ömrümün baharı Ecel kapımı çalmadan Durma gel